Merhaba arkadaşlar, merhaba İngilizce severler. Erkan Hoca ile İngilizce, English with Erkan Hoca kanalında yine bir video ile beraberiz. Bir süredir devam ettirmeye çalıştığımız YDS YÖKDİL için videolar çekmeye devam ediyoruz. İsimlerle ilgili bir videomuz vardı, sıfatlarla ilgili bir videomuz vardı. Bu videodan sonra onları da tıklayabilirsiniz arkadaşlar. Adverbs, zarflarla ilgili de bir video çekmeyi uygun gördüm. Diğer videolarda söylediğim gibi hatırlatmakta fayda görüyorum. Buradaki soruların tamamı orijinaldir, tamamı kendime aittir. Herhangi bir kitaptan, soru bankasından vesaire alıntı değildir. İleriki videolarımız için bir hatırlatma olsun. Bakın burada kendimce zorluk seviyesini gösterir şekilde bir yıldız koydum. 1, 2, 3 yıldıza kadar gidiyor bu. Yani bu videodaki kelimelerin YDS YÖKDİL'de çıkabilecek kelimeler içerisinde kolaylar grubunda olduğunu söyleyebiliriz. Yani gerçek bir YDS YÖKDİL sınavına girdiğiniz zaman buradakilerden daha zor kelimelerle karşılaşacağınızı bilmelisiniz. Ama bir yerden de başlamak lazım. Siz yine istediğiniz zaman videoyu arzu ettiğiniz yere durdurabilirsiniz. Ben hızlıca soruların çözümünü yapacağım. Durdurup kendiniz cevabı düşünüp daha sonra cevabını benden dinleyebilirsiniz. Number 1. Having received the broken antique vase, the sculptor started to repair it. Blah blah. Antik vazoyu eline alan heykeltıraş ne yapmaya başladı? Tamir etmeye başladı. Nasıl tamir etmeye başladı? Dikkatli bir şekilde, kasıtlı bir şekilde, eşit bir şekilde, southerly yön belirtiyor. Güney, güneye doğru tamir etmeye başladı. Mantıklı bir şekilde tamir etmeye başladı. Hangisi olabilir? Carefully. Dikkatli bir şekilde tamir etmeye başladı. In most foreign airlines, the passengers don't have to stay in their seats. Bazı hava yollarında insanlar yerinde devamlı oturmak zorunda değiller. They can move the hareket edebiliyor. Nasıl? Grossly. Grossly fena halde, ağır bir şekilde, büyük ölçüde demek. Genelde negatif anlamı oluyor. Özgür bir şekilde, accordingly bir şeye göre, bir şeye bağlı olarak, presently yani şu aralar, şu sıralar, costly maliyetli bir şekilde, pahalı bir şekilde, grossly, freely, according to presently, costly hangisi olabilir? Evet, bravo, freely, özgür bir şekilde hareket edebiliyorlar. Bir dipnot unutmayalım. Zarflar biliyorsunuz sadece fiilleri nitelemez. Zarflar sıfatları niteler. Zarflar zarfları niteler. Bunu unutmayalım. Bakın bu soruda move hareket etmek, fiil nasıl hareket ediyor? Özgür bir şekilde hareket ediyor.
Buraya bakalım. Ill bir sıfat. Bakın sıfatı da zarf niteleyebiliyor. Hasta ama ne kadar hasta yani. Ali was feeling just, zaten just'tan aslında anlaşılıyor. Sadece'den çok fazla ağır hasta olmadığı anlaşılıyor. Az hastaydı. Doktora gitmesine gerek yoktu. He took some pills, haplarını aldı. Onun yerine ve evde dinlendi. O zaman çok da ağır hasta olmadığını anlıyoruz. Yavaşça hastaydı, keskin bir şekilde hastaydı, doğal bir şekilde hastaydı. Bitterly, bitterly acı, acı bir şekilde hastaydı. Slightly, slightly az, az miktarda demek. Slightly ill, az hastaydı. As the leaders of some governmental organizations state on TV, televizyonda işte birilerinin de söylediği gibi some measures should be taken, bazı önlemler alınmalı by the government, hükümet tarafından to prevent unemployment. İşsizliği önlemek için önlemler alınmalı. Nasıl alınmalı? Şaşırtıcı bir şekilde, acil bir şekilde, relatively. Ne demek relatively? Nispeten. İki şeyi karşılaştırıyorum yani. Nispeten önlemler alınmalı. Recently, son zamanlarda, yakınlarda demek biliyorsunuz. Narrowly, dar bir şekilde. Önlemler nasıl alınması güzel olur? Hani işsizlik devasa boyutlara ulaşmadan nasıl önlemler alınsın? Önlemler nasıl alınsın? Urgently. Acil bir şekilde önlemler alınmalı. The candidate spoke so in front of the crowd that everybody believed every word he said. Öyle konuştu ki herkes söylediğine inandı. Peki nasıl konuştu? Frankly. Dürüstçe, samimi bir şekilde konuştu. Especially, özellikle konuştu. Basically, temelde, temel bir şekilde başlı başına konuştu. Apparently, açık, bariz bir şekilde, görünür şekilde konuştu. Politically, politik konuştu. Sanki biraz politik konuşmak sanki kulağa doğru geliyor ama herkes onun söylediğine inanmasından ne anlıyoruz biz? Frankly, dürüst bir şekilde konuştu. Zaten İngilizce biliyorsunuz frankly speaking diye bir deyim var. Bir deyiş var. Frankly speaking, doğruyu söylemek gerekirse, dürüst olmak gerekirse deyip arkasından fikrini söylüyorsunuz. The manager told me quite that he wasn't pleased with my overall performance. Müdür benim performansımdan memnun olmadığını bana nasıl söyledi? Nasıl söyledi? Currently, yani bu aralar, bu sıralar, hali hazırda açık bir şekilde, aşırı bir şekilde, yani olağan dışı bir şekilde söyledi. Mükemmel bir şekilde söyledi. Geniş, large bir şekilde söyledi. Nasıl söylemiş olabilir? Clearly, açık bir şekilde memnun değilim demiş yani. Açık bir şekilde söyledi. The establishment of a new higher education institution in the city, bir yüksek eğitim kurumunun, yüksek öğretim kurumunun şehirde kurulması important, eğitim için önemli. Aynı zamanda ekonomiye de katkısı var diyor.
Sıklıkla önemli, yeni bir şekilde önemli, açık bir şekilde, bariz bir şekilde önemli, kesinlikle eminiz ki yani önemli ve sadece önemli. Şimdi şunlar aslında olur gibi görünüyor ama en doğru cevap bakınız but also. Yani sadece nokta nokta değil, aynı zamanda nokta nokta. Bu aslında not only but also kalıbını hatırlatıyor bize. Bakın not only but also. Sadece şu değil, aynı zamanda bu. I don't want to talk about the reasons why I resigned. İstifa sebeplerinden konuşmak istemiyorum. Onun neden istifa ettiğini konuşmak istemiyorum. Because it's a different matter. Bakın sıfat. Sıfatını niteler demiştik zarflar. Farklı farklı mevzu. Ne kadar farklı bir mevzu? Geleneksel olarak successfully, başarılı bir şekilde, wholly tamamen, justly, yani doğru, eşit bir şekilde, adil bir şekilde, gradually, kademeli bir şekilde, aşamalı bir şekilde. Nasıl farklı bir konu? Wholly different matter. Tamamen başka bir konu. Mushrooms aren't good vegetable. Mantarlar sebze değildir diyor ama çoğu insan öyle zanneder. Demek ki burada yanılma var. Ultimately yani sonunda, nihayetinde, truly gerçekten, seriously ciddi bir şekilde, impulsive ve dürtüsel, duygusal olarak, quickly çabucacık. Truly aslında sebze değillerdir. You misunderstood me, beni yanlış anladın. I didn't like your essay. Essay'ini, kompozisyonu sevmediğim, beğenmediğimi sandın. In fact, I did aim to show you the parts that need revision. Aslında ben sana düzeltme gereken kısımları göstermek istemiştim. Yani sevmedim değil, beğenmedim mi düşünüp yanlış anladım. Ben sana göstermek istedim. Respectively. Respectively sırasıyla demek. Mesela grafik okumalar çok kullanılır. İçinizde IELTS'e çalışan ya da çalışma düşünen varsa bilmesi lazım. Respectively birkaç tane istatistiği, birkaç tane figürü, rakamları, adları sıralarken bunlar kullanılır. Örneğin son 10 yılda Türkiye'de ilçe bazında, il bazında sigara tüketiminden bahsediyorum. Yapılan istatistiklere göre tablodan da anlaşılmaktadır ki son 10 yılda Ankara, İstanbul ve İzmir'de sigara tüketimi %10, 15 ve 18 oranlarında artmıştır respectively. Respectively dediğiniz zaman demek ki o 3 şehir 3 rakamda aynı sırada eşleşecek demektir. Bu da bir dipnot. IELTS ile ilgili video çekmeye henüz zamanım olmadı ama olursa onu da yapacağım inşallah.
Sırasıyla başlıca radikal olarak, simply sadece basitçe, strongly kuvvetli bir şekilde. Yani ben simply, ben sadece acizane hani düzeltme yapmak istemiştim. Decrease in the number of travel agents in the city. Şehirdeki seyahat acentalarının sayısının azalması diyor. Sayısındaki azalma sorumludur diyor fiyatların artmasında. Nasıl sorumlu? Ne kadar sorumlu? Dramatically, yani böyle sürpriz bir şekilde, ciddi bir oranda, az değil yani. Kibar bir şekilde az. Bakın dramatically slightly çok tam birbirinin zıttı. Yani fiyatlar az arttı, yavaş yavaş arttı, slightly. Fiyatlar ciddi bir şekilde birden fırladı, dramatically. Solely, bu da just gibi, sadece demek. Urgently malumunuz acil bir şekilde demek. Solely, tek başına bu sorumlu yani. Solely responsible, tek başına bu sorumlu. If you do not want to have problems, yetkililerle sorun yaşamak istemiyorsanız diyor, you have to pay. Vergilerinizi ödemelisiniz. Nasıl ödemelisiniz? Çabucak ödemelisiniz. Düzenli ödemelisiniz. Extremely, aşırı bir şekilde. Already, zaten. Virtually, neydi virtually? Hani sanal olarak ödemelisiniz. Hani çabucak ödemesiniz biraz mantıklı görünüyor ama en makul cevap düzenli ödeyeceksiniz ki sıkıntı yaşamayasınız. I was surprised. Saat 8'de onun kahvaltı yaptığını gördüm ve şaşırdım. Çünkü 9'da kalkar. Hatta daha da geç kalkar. Bu da acayip bir durum demek. Alışmış bir durum yok. Wholly bütün bütün tamamen demek. Generally genellikle, obviously kesinlikle, hani bariz, finally işte son olarak, nihayetinde, clearly açıkça. Demek ki genelde 9'da veya daha geç kalkar. The house was furnished. Ev taşındığımızda eşyalıydı, bir şey almamıza gerek kalmadı. Ne kadar eşyalıydı? Eşyalı. Nasıl möbleliydi? Nasıl döşenmişti? Kadınca döşenmişti. Sosyal olarak tamamen açık bir şekilde ve düzgün, adil bir şekilde döşenmişti. Fully en makul cevap, tamamen eşyalıydı. Hiçbir şey almadık çünkü. If you had a chance, tekrar yaşamak şansın olsaydı bu hayatı, would you do the same things? Aynı şeyleri yapar mıydın diyor. Yeterince güneye doğru yeni bir şekilde, zorunlu bir şekilde, kesinlikle tam yani. Herhalde en makul cevap bu olacak. Exactly the same things. Tamamen aynı şeyleri mi yapardın diyor. The amount of ice cream sold increases in summer months like July and August.
Temmuz Ağustos'ta ne olur? Dondurma tüketimi artar. Nasıl artar? Maalesef artar. Keskin bir şekilde artar. Şaşırtıcı bir şekilde artar. Barışçıl bir şekilde artar. Tıbbi bir şekilde artar. Nasıl artar? Tabii ki sharply. Keskin bir şekilde artar. Young people, gençler genelde politikayı zaten aslında şuradan yakalayan yakalar aslında. Burada bir deyiş var bakın. Burada bir deyim var. Take politics the. Kendi iş güç sahibi olup özgürlüğünü yaşamaktan önce gençler politikayı pek ne yapmazlar diyor. Take politics slowly, yavaştan almak. Presumably, muhtemelen, mainly, başlıca, amazingly, şaşırtıcı bir şekilde, seriously, ciddi bir şekilde. Bakın take bir şey seriously, take something seriously, bir şeyi ciddiye almak demek. Zaten buradan da yakalanabilirdi aslında. Yani don't take him seriously, onu ciddiye almaya. O konuşuyor kendi kendine. The green wall of the garden was painted white. Yeşil duvar beyaza boyanmış. Ha, demek ki originally, orijinalinde aslında yani, presently şu an, rightly doğru bir şekilde, renkli bir şekilde, colorfully bir türlü acı bir şekilde. Demek ki bu renk sonradan gelmiş buraya. Originally yeşil duvar aslında orijinalinde beyaza boyalıydı. The shoe was made of glass. Ayakkabı Cinderella'ya uydu. Prens de anladı ki o kız o kızmış. Nasıl uydu ayakkabı Cinderella'ya? Astray. Astray böyle kayıp anlam var. Yolda kayıp bir şekilde, yoldan çıkmış bir şekilde. Bunun zarf, bu aynı zamanda zarf yani. Niye sonunda L yok demeyin. Kayıp bir şekilde, yoldan çıkmış bir şekilde, mükemmel bir şekilde, etkili bir şekilde, yeterince uydu. Yani kısmen uydu. Kısmen uysa olmaz zaten. Perfectly. Mükemmel bir şekilde uydu. Is a kind person, kibar bir insandır. Kendi ifade etmekte zorlanıyor. Yani aslında özünde gibi bir şey lazım bize herhalde. Başta kibar bir insandır. Temelde özünde kibar bir insandır. Respectively sırasıyla başarılı bir şekilde aynen aynı şekilde kibar bir insandır. Hangisi olur arkadaşlar? Ne diyoruz? Basically, özünde aslında temelde kibar bir insandır. Arkadaşlar thank you for your time. Yine ayırdığınız zaman çok teşekkür ediyorum. Sizlere bu videonun da faydalı olabileceğini düşünüyorum. Kanalıma abone olursanız sevinirim. Videoya like sevinirim. Aşağıya yorum bırakırsanız olumlu olumsuz sevinirim. Bildirimleri açmayı unutmayınız. Erkan Hoca ile İngilizce English with Erkan Hoca kanalımızdan bugünlük de bu kadar. Take care. See you. Bye bye.